Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir Hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi altı dolarımızla güzel bir bıçak olur, artık A P olur, neyse işler yapmaya çalışacağız, deneyeceğiz. Video geçmeden önce kanka, eğer sen de burada benim gibi takılıp kasa açmak istersen açıklamadaki linkten direkt siteye gidebilir. Sağ üstten refill'e tıklayıp buradaki Enter promo code bölümüne xm bir kodunu yazıp Apply'e tıklarsan eğer yüzde onluk güzel bir depozit bonus alıyorsun ve bunun yanı sıra yetmiş cent bedava bakiye geliyor. Steam level'in minimum beş olması lazım bu durum için. Bilgin olsun ve buradan istediğin herhangi bir ödeme yöntemiyle de depozit yapmak istersen yapabilirsin. Hepsine geçerli, yüzde on bonusun oluyor dediğim gibi. Yani yüz dolarlık bir depozit yaptın kanka. yüz on olarak geçiyor. on dolar benden sana bedava geliyor. Ardından sitenin güzel free özellikleri var arkadaşlar. Bunları kullanmak için de yapmanız gereken bir tane adım var. Onlardan da hemen kısaca bir bahsedeyim. User Giveaways bölümüne geldiniz abi. Burada aşağı iniyorsunuz. Bakın benim burada beş yüz dolar değerinde başlatmış olduğum çok güzel bir çekiliş var. M dokuz Bayonet Crimson ve Velvern yanında da iki tane ufak eşya veriyorum abi. Bu skinlerin çekilişlerine katılmak için ne yapıyorsun abi? Refill'e tıklıyorsun. Az önce gösterdiğim gibi xm bir yazıyorsun. Minimum beş dolarlık bir depozit yapıyorsun. C S G O skinini atabilirsin. Ne bileyim kripto atabilirsin. Kart atabilirsin. Kafana göre hangisini atmak istiyorsan. Direkt bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsun. Bu beş doların gitmiyor zaten. Bunu da kasada çevirebiliyorsun. Çıkanı da çekebiliyorsun. Yani direkt bu çekilişe vermiş olmuyorsun. Onu söyleyeyim. Daily Free bölümünden de otuz gün boyunca beş dolar attığınız takdirde bu kasayı çevirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. beş cent geldi olsun. Yani bedava sonuç olarak. Mesela geçen gün açtığımda kanka elli cent gelmiş. Burada görebiliyoruz. üç yüz puan gelmiş burada, bir dört yüz gelmiş. Bu puanlar da bak bende şu an on dört bin tane var. Bunlarla geliyorsun mesela buradan böyle bir tane kasa çeviriyorsun abi. Bak birine yüz on üç dolar çıkmış. Yani bıçak bile çıkartabilirsin bedavadan. Hani böyle bir olayı var. Bu minimum yirmi dolar kanka. Eğer Battle Scarred falan değilse Velvern'ı on altıymış. Biraz daha ben pahalıydı diye hatırlıyorum bunu ama. Aynen F N'si pahalıymış. File testi de yirmiymiş. Gene güzel. Gene güzel. Bedavadan da aldık abi. kırk üçe çıktık şu anda. iki bin daha puanım var. Bunları da kullanacağım. Şöyle Inspiration'dan bir tane gönderdim bakayım. Buradan da bir Deagle atsa mükemmel olur. Ama atmadı kanka. Millet bayağı bir vurmuş gördüğünüz gibi free'lardan. Tamam, kırk üç buçuk kötü değil. Case build atmak istiyorum abi. Ben yirmi ikilik weapon kasası bir tane. Çok riskli ve zor bir kasa arkadaşlar ama gireceğim lan. Girdim ulan. Haydi kanka. Weapon. Hiç bilmiyorum bu kasayı ama C S G O kasası olduğu için çok zor bir kasa olduğu kesin yani. Haydi bakalım. Umarım güzel bir şey alırız. Haydi oğlum. Bu ne? Oy, kim aldı? Biz aldık. Biz aldık. Ucu ucuna aldık. yirmi yedi. Yani değmedi aslında ama dediğim gibi en azından paramızı aldık arkadaşlar. Üstüne biraz da beş dolar gibi bir şey koydu. Şimdi ben bunu şöyle bir şey yapmak istiyorum. yirmi yedi ya. Bunu bir buçuktan şöyle aynen bu tarzda. kırk bir dolar o. Soldan atsam gelir ya. Sola ben çok güveniyorum nedense son günlerde ama iyi ki de güveniyorum arkadaşlar. kırk bir dolar gayet güzel. Şu an altmışa geldik bile abi. altmışa geldik bile arkadaşlar. Gayet temiz. Gayet temiz. Burada başka da bir şey yok gibi yani. Güzel bir battle arıyorum ama burada yok kanka. Daha başka battle yok. Bunlara da girmem zaten. Kendim açsam mı bilmiyorum. Upgrade bir denemek istiyorum. Şimdi şöyle bir upgrade yapalım arkadaşlar. on dolar diyelim, tamam mı? on dolar. Price en yükseğe çek abi, aynen. Şöyle bir A K diyelim mesela. Seçemiyorum. Niye seçemiyorum? Önce fiyat mı eklemem gerekiyor? Heh, aynen, tamam. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle bir üç nokta otuz dokuzdan almayı denesem yüzde otuzda sağdan gelir mi?
Gelmedi. Gelmedi. Tekrar şöyle bir üç otuz atıp denesem alır mıyım? Gene alamadım. Bir kez daha deniyorum. Eğer bu da gelmezse yüklü bir sağ deneyebiliriz arkadaşlar. Çok fazla sol geldiğini düşünüyorum ben. üç otuz dedik. Sağdan dedik, gönderdik. Umarım gelmez. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Bunun net gelmesi lazım. Bunun net gelmesi lazım. Bir buçuk atacağım. Güzel bir bıçak. Bu mu bu mu? Bu abi bu. yüzde elli yedi nokta elli yedi. Bak tam da denk getirmişim. Bunu ver. Kay yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Ucundan kaçtı arkadaşlar. Gene gene bir gün daha free'den yapamadık. Ama problem değil. Onun da nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü çok fazla sol geldi. Yani bu da demek oluyor ki bir sonraki videoda yüklü yüklü böyle sağ ataraktan daha da güzel şeyler yapabiliriz. Ben genelde bu taktiği uyguluyorum. Böyle arada görüyorsunuz herkese bir tane free videosu yapıyorum. Hani katlasam da katlamasam da benim için çok iyi bir video olmuş oluyor. Çünkü mantığı anladınız yani arkadaşlar. Anladığınızı düşünüyorum. Benim için bu şekilde işliyor. Eğer bir tarafı deniyorsam deniyorsam ve gelmiyorsa sonraki video o tarafa daha yakın oynuyorum. Daha yüksek bakiyeyle oynuyorum. E, bedavadan yaparsam da zaten ne ala yani benim için daha da güzel oluyor. Free'den bıçak alıp gidiyoruz bazen. Değişiyor. Son şu elli beş santide bir atayım kanka. beş dolardan geliyormuş bir de sağ. <laughs> Bunun imkanı yok ya. Aynen bu da solmuş bu arada. Güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. Bu bu kadar olsun. Hem çekilişi göstermiş olduk. Hem de yirmi beşte neyi yapıp böyle gidebilirsiniz. Neyi yapıp batarsınız falan böyle bu tarzda bir video olmuş oldu. Görmüş oldunuz yani. Umarım bir sonraki videoda daha güzel şeyler yaparız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Refill kısmından X'in kodunu kullanaraktan bedavalarınızı, bonuslarınızı alıp çekilişe de katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.